Sinan Çetin Sinemadan para kazanmayan yönetmen eşittir. Bu ve daha birçok sansasyonel açıklamanın sahibi, yönetmen, reklamcı, iş insanı Sinan Çetin. Sinemamızın daldan dala atlayan, bir dönem filmleriyle olduğu kadar sinema dışı olaylarıyla da gündeme gelen, bir dönem sonra ise sadece olaylarıyla gündeme gelen, filmografisiyle değil, daha çok magaziniyle hatırlanacak bir yönetmen Sinan Çetin. Sinemaya Zeki Ökten, Şerif Gören, Atıf Yılmaz gibi önemli yönetmenlerin yanında asistanlık yaparak başlayan ve evinin arka bahçesinde çektiği bir filmle şimdilik sona erdirdiği bir kariyer. Çetin bu yolculuğun ne kadarını hayal etmişti bilinmez ama film gibi bir hikayesi olduğu aşikar. 90'larda sürekli bağımsız sinemacıları aşağılayarak gündemde kalan Sinan Çetin, katıldığı şov programlarında, galalarda, magazin basınının önünde, ekseriyetle tribünlere oynuyor ve çok izlenmeyen filmlere laf geçiriyor. Benim için seyirciden başka kriter yok. Ben ne eleştirmenleri ne kendini matah zanneden bir takım kalemşörleri ciddiye alıyorum. Tek kriter var seyirci. O da filmi beğeniyorsa benim için bu mutlulukların en büyüğü. Peki seyirci Sinan Çetin'i bu kadar severken kariyeri neden bir anda eğildi gitti? Buraya gelmeden önce biraz geçmişe bakalım ve Çetin'in sansasyonel çıkışlarını hatırlayalım. Bu pis herifin teki bunda uğraşamayız diyorlar. 80'lerde başladığı kariyerindeki ilk filmler beğeni ve ödül kazansa da Çiçek Abbas'tan sonra çektiği 14 numara ve prensesin yarattığı tartışmalar belki de onun için kırılma noktası oldu. Kim oluyoruz ya bizden kurtarılmayı talep etmeyen bu toplumu kurtarmaya çalışıyoruz. Reklam filmi çekmeye başladı. Ve o kadar başarılı oldu ki uzun bir süre sinemadan uzak durdu. Çok güzel zamanlar. Çünkü bir reklam filminde en er önemli bir şey fikir değil yönetmenin adıydı. Tanıdık geldim. 1992 yılında sinemaya geri döndü. Bu sırada Tansu Çiller'e danışmanlık yapmayı ihmal etmedi. Evet Tansu Çiller. Türkiye'nin en karanlık dönemlerinden birinin başbakanı. Abi bu Türkiye'ye eğer barış gelecekse arkasında istiyorsa kuşum aydın olsun dedim. Ben ben <laughs> tamamen destekliyorum dedim yani. Bakanlık desteğiyle film çeken sinemacıları, devletten yardım isteyen zavallılar olarak gören, sürekli onlara saldıran Sinan belki de en iyi tanımlayan kelime tutarlılık olabilir. Bizim film çektiğimiz için film, yani filmciler bela insanlar. Yıllarca bakanlık desteğinin bir hak olduğunu bilmeden ve devlet övgüsü yaparak sinemacıları aşağılamaya kalkan Sinan Çetin, yıllar sonra Kültür Bakanlığı desteği alıp filmi çekmediği için Sesam tarafından şikayet edilmiştir. Kariyeri entelektüellere ve sanat sinemasına saldırmayı misyon edilmiş bir yönetmen düşünün. Ya da düşünmeyin. Öyle biri var zaten. Biz de ondan bahsediyoruz. Sokakta yürüyen bir dangalak, oturan 10 entelektüelden daha iyidir. İnanılmaz bir açık Peki neden bu kadar entelektüellerden nefret ediyorduk? Popüler kültürü aşağılamak başarısızların refleksidir. Popüler olmadıkları için popülerle kavga ederler. Yani istediğim her türlü aldığım için çok mutluyum. Bu sözleri söyleyip gündemde kalmamak mümkün mü? Söylediği her sözü ilgi budalalığından mı yoksa saçmalamak için mi kullanıyordu tartışılır. Ama mikrofon uzatıldığı an söyleyecek bir şey mutlaka buluyordu. Bir rekor ya yani bir teyip açık olduğunu bilmiyordum. Ama ben buradaki fikirlerin e, hepsinin arkasındayım. Çok da beğeniyorum fikirlerimi açıkçası. Matrix'in yarısında çıktığını. Çünkü çok sıkıldığını. Günde yüz defa enterlerden nefret ettiğini. Sinema eleştirmenlerinin sinemaya zarar verdiğini söylemesi ya da siyaset, kadınlar İnsan hakları üzerine onlarca değerli fikir. Kızım mesela benim filmlerimde ben Türk milletiyle barışık yaşıyorum. Hepsi mikrofon ve kamera gördüğü an ağzından çıkıverirdi. Bu işte geçmiyor. Arada film çekmeyi de ihmal etmiyordu tabii. Berlin'in Berlin'den propagandaya, Bay E'den komiser Shakespeare'e, Çetin bir şekilde seyirciye ulaşmayı, seyirciye ulaşamasa bile magazine düşmeyi beceriyordu. Medyanın en sevdiği insanlardan biri olmasa, yıllarca film gibi adlı şovusunda bilir miydi? Kah sevenleri buluşturdu, kah sevmek üzerine büyük düşüncelerini aktardı. Dünyanın en büyük suçu anneliğin yanında hiçbir şey değildir. Bir dönem en seksi erkek listelerine bile giren bir yönetmenden bahsediyoruz. Bugün ekranlarda bir yemek programında, şarkı yarışmasında ya da bilim o programda jürilik yapmak için daha iyi bir aday yokken Sinan Çetin nerede? Bizi neden kendinden mahrum bıraktı? Neredesin Sinan? Bilmiyorum bu aralar böyle biraz yani emekli olma eğilimindeyim. Peki akıllardaki o soru, bu insan bu kadar işi ve spekülasyonu bırakıp nereye kayboldu? Kendisini en son 2019 yılında Cem Özer'le davalık olduğu için bir magazin muhabirine konuşurken görmüştü. Ben iki metreyi çukur atlamayacak adam mıyım? Ben boyum zaten iki metre dedi. Sen karışma, ben şimdi şu anda konuşacak halde değilim, bunu konuşmak istemiyorum dedi, çat dedi, kapattı eşimin suratına, telefonu. Yalan mı Sinan Çetin? Yalan mı kardeşim? Böyle olmadı mı? Bundan bir süre sonra ise Bebek'te toplantı yaparken sosyal mesafeye uymadı haberleriyle yine magazindeydi. Eskisi kadar magazini bile domine edemiyordu çizim. Hiçbir gruba dahil değilsin anlamında. Kendime bir kalabalık bulamadım açıkçası. Ya da etmekten vazgeçmişti. Sürekli sistemi ve devleti savunuyordu Sinan Çetin. Para kazanamayanları aşağılıyordu. Sürekli zenginleşiyordu ve bu bile tartışma yaratıyordu. Cihangir'deki evlerinin sayısı her geçen gün artıyordu. Ben Cihangir sevdalısı diye kendimi isimlendirmek <laughs> istemem çünkü ben Cihangir'den kaçtım bayağı. Üniversiteler adını yerleşkelere veriyor. Yetmiyor. Belediye, devlet üniversitelerine bina tahsis ediyordu. Ama sonra bir şey oldu. Her dönemin ismi olan sinercilerini AKP döneminde de varlığını güçlendirdi ama Türkiye iyice değişirken yavaş yavaş ortadan kayboldu. O günler bitti. Şakir belki katıldığı Türkçe olimpiyatlarında yaptığı konuşma, belki adli meseleler yüzünden bilerek uzak duruyordur. Türkiye'nin dünyaya ait olduğunu, dünya ile bütünleştiğini haber verdiği için bu büyük vizyonere teşekkür ediyorum. Belki de 1 milyon seyirciye ulaşan filmlerinden eser kalmadığı ve bağımsız sinemacıya dönüştüğü 20 bin seyirciyi zor gören filmleri yüzüne uzaklaşmıştır. Belki artık spekülasyon yaratacak enerjisi yoktur. Belkiler çoğaltılabilir. Peki biz Sinan Çetin'i nasıl hatırlayalım? AKP'ye oy verdiğini ve bunun bulunduğu ortamda cesaret isteyen bir şey olduğunu söylemeyi hatırlayabiliriz. Türkiye fakirdi. Yani gerçekten bugün optionlar ülkesi yani burası. O kadar çok seçeneğin var ki. Her devrin insanı olarak ve her devirde fikirlerini, siyasi düşüncelerini değiştirmesine rağmen bugün Çetin'in bu sözleri birçok şeyi anlatıyor aslında. Bunun dışında kedilerle de hatırlayabiliriz Sinan Çetin'i. Sahibi olduğu kafenin önündeki kedileri toplatıp uzaklaştırdığı tartışmalarını ve yine sahibi olduğu Plato filminin çektiği reklam filminde bir yavru kedinin öldüğünü de hatırlıyoruz mesela. Politik savruluşlarını, fikirlerinin oradan oraya uçuşunu bir kez dahi tutarlı açıklaması olmadığını unutmak zor. Abisinin kendisi için medya malumunu, ruhunu satıyor, tanrısı para, aynı soyadı paylaşmaktan utanıyorum. Godard, Fellini ve Tarkovski'ye göt eriklerler. Ve kitabı bitirdiğini dahi görmedim. Açıklamalarını da maalesef. O kadar çok şey var ki biz kendisini nasıl unutalım? Böyle mi sonu? Evet, tamam. Bir de böyle oldu. O kadar çok şey var ki biz seni nasıl unutalım Sinan? Kendisini altta yorumlara bekliyoruz. emlakkulisi.com <laughs> Belki reklam gelir lan hafta. <laughs> Sinema, akıt. Akıt yavrum. Seriyle aşikar falan. Tam Hasan'ın laflarını Kalemşör. Çok zor. Kalemşör. Ne oldu? <laughs> bu insan bu kadar işe nasıl yetişiyordu? Bu insan, bu insan. Peki neden bu kadar entelektüellerden nefret ediyordu? Ediyordu. Ha, ya boş ver ya. Evet, <laughs> <ben söyleyeceğim. gülüyor> Nerede değil mi? Kapa açılıyor.